Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir test yapacağız. Bu testin adı biyolojik yaş testi. Çok kolay bir şekilde biyolojik yaşınızı öğrenebileceksiniz. Önce ellerimizi şöyle bir kapatacağız arkadaşlar. Gözlerimizi kapatıyoruz. Sol veya sağ ayak fark etmiyor. Birinin üstünde duracağız ve ayağımızı yukarıya doğru çekip, mesela sol ayağımızın üstünde durduk, sağ ayağımızı yukarıya doğru çekip kaç saniye duruyorsak ona göre bir biyolojik yaşımız çıkıyor. Bunu şimdi Yusuf kankimle uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi Yusuf arkadaşım gözlerini kapatıyorsun. Ellerini birleştir. Tamam mı? Herhangi bir ayağını sabit tut. Sabit tut. Diğer ayağını kaldır. Kaldır. Şimdi arkadaşlar bu şekil duruyoruz. Arkadaşlar bu şekilde durup 30 veya daha uzun saniye durabiliyorsanız 20 yaşında, süre 20 saniye ise 40 yaşında, 15 saniye ise 50 yaşında ve 10 saniyeden az ise 50 yaşın üzerindeki bir insan gibisiniz. Şu an Yusuf arkadaşımız duramıyor. Gördüğünüz gibi. Gülüyorum diyor. O yüzden diyor, artık bilmiyoruz. Güldüğü için mi yapamıyor yoksa 50 yaşın üzerinde bir biyolojik yaşı mı var bilemiyoruz. Vallahi güzel de duruyor ha, ayaklara bak. Ey yavrum. Biz biyolojik yaşımızı ölçtük arkadaşlar. Siz de bunu evde basit bir şekilde deneyebilirsiniz. Bu hareketleri yapıp kronometreyi de açıp bakabilirsiniz kaç saniye diye. Gülebilirsin, gül gül, serbest. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.